Yeni dizi çıkmış mesela, milyonlar izleniyor. Ne o dizinin ismi Muhammed Emin? Squid Game. Şöyle mezarından kalksalar o Yeniçerilerden. Adam ne yapıyor? TikTok'ta karşısında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya bu mu ya? Ya bu mu ya?
Ya bu mu ya?
Ama ya kocaman adam. Senden dünya, senden ümmet bir şeyler bekliyor ya. Bir şeyler bekliyor. Osmanlı'da bir çocuk büyüdüğü zaman adam olurmuş. Çocuk adam olurmuş. Bizim koca adam elinde maalesef, yani biraz önce de söyledik ya, TikTok belası. Ya koca koca insanlar, koca koca herifler, koca koca teyzeler ne hale giriyorlar? Takla atıyor, şaklabanlık ediyor. E takipçi alacak. E şimdi adam orada oyun oynuyor. Yeni dizi çıkmış mesela, milyonlar izleniyor. Ne o dizinin ismi Muhammed Emin? Squid Game. Doğru mu? Şimdi milyonlar izleniyor. Ne bu? Oyun. Geçen şeye gittik, pikniğe gittik. Adamlar bunu, koca koca adamlar gerçek hayatta oynamaya çalışıyorlar falan, o diziyi canlandırmaya, oyunu oynamaya. Ya ha oyun oynanmaz mı? Ya belki oynanır da. Ya eski adam bizi görse, şöyle mezarından kalksalar o Yeniçeriler değil mi? Koca koca adamlar. Ya ümmet senden ne bekliyor? Acayip işimiz var ya. Ya bütün ümmet Türkiye falan diyor, Osmanlı diyor, e, torun diyor, bunlar diyor, olursa bunlardan olacak diyor. Mazlum millet bekliyor. Herkes senin gözünün içine bakıyor. Allah Allah. Çocuk diyor büyüyünce ben babam gibi olacağım diyor. Bakıyor kız, ben diyor annem gibi olsam falan. Seni bir şey zannediyor. Bizi bir şey zannediyor. <laughs> Adam ne yapıyor? Tetris oynuyor. Adam ne yapıyor? TikTok'ta karşısında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ya bu mu ya? Ya bu mu ya?
Ya bu mu ya?
İşte bu malayaninin tam göbeğidir. Gece gündüz P U B G oynuyor adam. Gece gündüz. Dünyamıza yarıyor mu? Dünyamızda yaramıyor ya. Vallahi aile düzenini bozuyor. Adamın iş düzenini bozuyor. Adamın uyku düzenini bozuyor. Adamın feleğini şaşırttırıyor. Ne olduğunu anlamıyor. De tutup sen şimdi bundan geceni gündüzünü buna TikTok'a da P U B G'yedir bilmem neyedir. Buna baktın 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 baktın. Malayani'nin göbeğidir. Ne kadar malayani ile uğraşıyorsak Allah bizi o kadar sevmiyor demektir. Allah bizi sevsin ya.